Merhabalar değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalımızda akıllı ev sistemleri konulu eğitimimizi sizlerle gerçekleştireceğiz. Legrand Türkiye Grubu Ülke Pazarlama Departmanı olarak eğitimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dilerseniz eğitimimize başlayalım. Burada bazı otomasyon sistem protokollerini görmekteyiz. Örneğin KNX, BACnet, DALI, Zigbee, EnOcean ve grup firmamız olan BTicino SCS otomasyon protokolü sistemini görmekteyiz. KNX, akıllı ev sistemleri, otel çözümleri gibi lokasyonlarda kullanılan, yaygın bir şekilde kullanılan perde, panjur, aydınlatma, tüketim noktası kontrolü gibi senaryolu yönetebildiğiniz bir açık sistem, bir standart protokol olarak, akıllı ev protokolü olarak söyleyebiliriz. BACnet ise bina otomasyon kontrol ağı, bir tür bina otomasyonu haberleşme protokolüdür. DALI ise aydınlatma armatürlerinin dijital kontrolünü ve birbirleriyle çift yönlü haberleşebilmelerini sağlayan açık iletişim protokolü olarak tanımlayabiliriz. Zigbee'ye geçelim. Akıllı ev sistemlerinde kullanılan yeni tip protokol olduğunu söyleyebiliriz. EnOcean ise öncelikle bina otomasyon sistemlerinde kullanılan, aynı zamanda endüstri, ulaşım, lojistik veya akıllı ev çözümleri gibi diğer uygulama alanlarında da kullanılan bir enerji hasatı kablosuz teknolojisidir değerli izleyiciler. BTicino SCS, KNX benzeri bir yapıya sahiptir. Otel çözümlerinde, ofislerde, konutlarda karşımıza çıkan KNX eşdeğerinde bir akıllı ev sistemi, otomasyon çözümü protokolü olarak söyleyebiliriz. Devam edelim. Burada bir evin akıllı elektrik sistemine genel bir bakış yapalım. Aslında genel değil, detaylı ürün portföyümüzde yer alan A'dan Z'ye tüm akıllı ürünlerimize veya daha sonradan akıllı ürün altyapısına dahil edilebilecek tüm ekipmanlarla akıllı bir otomasyon sistemi, çevremi nasıl kurulur, hangi senaryolarda hangi ekipmanlara ihtiyaç vardır onu görebilmekteyiz. BTicino anahtar priz ürünleriyle de dokunarak akıllı telefonunuz ile ses, kablosuz anahtarları ile de istediğiniz gibi kontrol sağlamanız mümkündür buradaki ürün ailelerine. Devam edecek olursak görüntülü görüşme sağlayabileceğiniz intercom diyafon sistemleri olarak söyleyebiliriz. Hem görüntülü hem de sesli olmak üzere görüşmeler yapabilirsiniz. İklimlendirme ihtiyacına dair de akıllı termostatlar, akıllı klima modülleri gibi günlük yaşamanıza göre senaryolar oluşturmak mümkündür diyoruz. Akıllı kameralar ile iç ve dış güvenlik seviyenizi artırabilirsiniz. Nerede olursanız olun anında erişim imkanıyla da sürdürülebilirliğinizi devam ettirebilirsiniz değerli izleyiciler. Burada Home Plus Control ve Home Plus Security uygulamalarımızın örnek iki arayüzünü ekledik.
Neler yapabildiğinizi aslında burada az çok fikir sahibi olmak adına. Home Plus Control uygulaması kullanılmakta olup güvenlik ürünlerinde ise Home Plus Security uygulaması kullanılmaktadır. Yani konfor ürünlerinde, enerji ürünlerinde Home Plus Control kullanılırken dış mekan, iç mekan kamerası, akıllı sirenler gibi ürünlerimizde ise Home Plus Security uygulaması yönetme amacıyla kullanılmaktadır değerli izleyiciler. Bu fonksiyonlarına bakalım. Fonksiyonlarda ise akıllı telefon ile kontrol en başta gelen kullanım kolaylıklarından biri diyebiliriz. Aynı zamanda sesli komut asistanları ile de nedir bunlar? Google Home, Apple Home, Amazon Alexa gibi sesli komut asistanları ile de sesli olarak Bluetooth hoparlörler sayesinde de yönetme imkanı size sunmakta. Tabii ki aydınlatmadan başlayıp perde, panjur, prizler, tüketim noktaları dediğimiz prizler ve yaşam alanınızda bulunan tüm fiziksel cihazlarınızı neredeyse bu ekosisteme dahil etmek ve kontrol etmek mümkündür. Aslında neredeyse demek yanlış bir ifade oluyor. Aslında burada tümünü, bu saydığımız tüm fonksiyonları bu ekosistem çevrimine dahil edebiliyoruz ve yönetebiliyoruz. Burada Biticino'nun akıllı elektrik sistemi, akıllı anahtar priz serileri ile tanışın diyoruz. Biticino bizim İtalya'da bulunan en büyük elektrik elektronik sektöründe anahtar priz üzerine elektrik sektöründeki en büyük firmalardan olan grup firmamızdır. Legrand Global'e çatısı altında bulunan grup firmamızdır. Biticino SCS'den ilk başta bahsetmiştik. İşte buradaki Biticino markamızın da anahtar priz serilerini görmekteyiz. Living Now, Living Light ve Classia serileri. Bunlar gelenekselden akıllıya dönüştürülebiliyor. With Netatmo ibaresi de bundan dolayı eklenmiş durumda. Burada mükemmel İtalyan tasarımının da dijitalleşmeyle harmanlandığı Living Now, Living Light ve Classia anahtar priz serileriyle bir evde, bir ofiste bulunan akıllı ekosistemdeki aydınlatma gruplarını, perde, panjur, giriş çıkış senaryosu gibi tüm fonksiyonları bu anahtar priz serileriyle yapabiliyorsunuz değerli izleyiciler. Bunların detaylarına geleceğiz. Burada yer alan ürünler birbiriyle entegre şekilde bağlanarak Home Plus kontrol aplikasyonu sayesinde dilediğiniz yerden senaryolar oluşturmak ve yönetmek mümkündür. Konfor ve güvenlik, kullanım kolaylığı gibi birçok özelliği bünyesinde barındıran bu akıllı ürünlerle hayatınızı en basite indirgeyerek sizlere her anlamda düşünen bir akıllı, aynı zamanda çevre dostu bir ekosistem olacağını söyleyebiliriz. Görmüş olduğunuz üzere ısıtmadan soğutma, kablosuz aydınlatma anahtarı, bağlı dediğimiz Legrand literatüründe bağlı ürünler akıllı ürünler oluyor. Bağlı perde, panjur ve aydınlatma anahtarı, enerji ölçer, tüketim noktası, noktalarının kontrolü gibi burada birçok fonksiyonu görmekteyiz değerli izleyiciler.
Aydınlatma kontrolünü kullanılacak anahtar grubunu yakından inceleyelim. Dimmer, ışık parlaklığı ayarlama fonksiyonuna yarayan dimmer diye tabir edilen anahtar, lit butonu, yaylı lit butonu gibi özellikleri sahip aydınlatma gruplarını yönetmenize imkan sağlayıp sizlere hem zamandan hem de maliyetten tasarruf sağlayacaktır. Kablosuz aydınlatma kontrolü ile temas etmeden hijyen seviyesini de önemseyerek yaşamlarınızı en optimum ve kaliteli seviyede tutmaya özen gösteren bağlı ekipman gruplarımızdandır. Bunun senaryo yönetimini telefon ile kontrol edebiliyorsunuz, cihaz üzerinden fiziksel kontrol edebiliyorsunuz, sesle kontrol edebiliyorsunuz ve zamanlı olarak planlı bir kontrol seçeneği de sunmakta değerli izleyiciler. Burada aydınlatma kontrolünü akıllı telefonunuzdan veya taşınabilir cihazlarınızdan ekranda da örnek olarak görüldüğü üzere oturma odası akıllı aydınlatma grubunuzun kontrolünü dimleme gibi enerji tasarrufu sağlayan avantajlı fonksiyonlarla sağlayabilirsiniz. Enerji verimliliğinizin kontrolünü her an dilediğiniz lokasyondan tek dokunuşla da sağlayabiliyorsunuz. Türkçe dil seçeneğiyle de tabii ki kullanımı yalın bir o kadar da kolay, inovatif bir şekilde ürünleri, bağlı ürünleri, sisteme, ekosisteme bağlı ürünleri kontrol etmek mümkün değerli izleyiciler. Burada tek uygulamayla sadece Biticino ürünlerini değil tüm ev fonksiyonlarını ve tüm bağlı cihazları yönetmek mümkündür. Akıllı aydınlatmaları kontrol etmenin birden fazla yolu var. Akıllı telefonunuzla, kablosuz kontrollerle, sesli komutlarla, planlı şekilde özel senaryolar, ışık rengi ve yoğunluk seçimleri yapabiliyorsunuz. Zigbee logosunu gördüğünüz RGB LED aydınlatma ürünlerinde bu ekosisteme ürünleri dahil ederek bizim aplikasyonlarımızla birlikte bu ürünleri yönetebiliyorsunuz. Burada akıllı aydınlatma kontrolü, ışık yoğunluğu demiştik, ışık rengi demiştik. Burada hepsi karşımıza çıkıyor. Örneğin akıllı aydınlatmada tüketim değerini de, tüketim gücünü de görebiliyoruz. Böyle de bir seçenek sunuyor bizlere. Burada enerji yönetimi ve kontrolüne gelecek olursak tüm sistemin tüketim verilerini izleyebilir ve tüketiminiz belli bir değere ulaştığında önemsiz yüklerin tüketiminizi durdurabiliyorsunuz. Haliyle ölçmediğimiz bir veriyi yorumlayamayız. Bu ne demek oluyor? Tüketim değerinin ne boyutta olduğunu kontrolünü sağlayamayız. Ve haliyle tasarruf anlamında büyük problemler yaşayabiliriz. Ölçtükten sonra tüm tüketimi anlayıp aksiyon alabiliriz. Tabii ki bu sayede cebimizden daha minimum fatura bedeli çıkmış olacak. Çevreye karbon ayak izi salınımında da büyük ölçüde fayda sağlamış olacağız. 2050 yılında amacımız, hedefimiz net sıfır emisyon dediğimiz %100'lük bir çevre odaklı ürünlerle sürdürülebilirliği devam ettirmektir değerli izleyiciler. Devam edelim. Burada akıllı elektrik paneli, yani elektrik panolarımıza CX Cube with Netatmo ürünümüzü, CX Cube kontaktörümüzü evin kalbindeki elektrik panosuna doğrudan kurulumunu yaparak Kurulum alışkanlıklarınızı değiştirmeden bir akıllı telefon kullanarak aydınlatmaları, elektrikli ev aletlerinizi, elektrikli araç şarj istasyonunuzu, klima gibi yüksek enerji tüketen cihazları çok kolay bir şekilde kontrol etmek ve elektrik tüketimini günlük, aylık, yıllık olarak takip etmek bu ürünümüzle mümkündür diyoruz. Burada da tabii ki Home Plus kontrol uygulaması karşımıza çıkıyor. Telefon ile kontrol, sesle kontrol, zamanlı planlanmış kontrol, akıllı enerji izleme seçeneği ve tüketimlerinde izlenmesi gibi geçmişe dönük ve anlık olarak da izleyebiliyorsunuz. Burada akıllı telefonunuzu evinizin ya da cihazların elektrik tüketimini görmek için kullanabilirsiniz. Ayrıca enerji tüketiminde limit aşımını önlemek için bildirimler de alabilirsiniz. Aplikasyon arayüzünde neleri kontrol edebileceğimizi de görmekteyiz. Burada örnek olarak sizlere örneğin oturma odası, televizyon ve enerji ölçer gibi ürünleri ve lokasyonları 3 ayrı görselde uygulama arayüzünden paylaştım. Buradan görebilirsiniz. Devam edecek olursak perde, panjur, garaj kapısı kontrolü kullanım kolaylığını her aşamada vurgulamadan geçemiyoruz. Evden ayrıldığınızda tek bir tıklama ile tüm aydınlatma gruplarının yanı sıra yaşam alanlarınızda bulunan perde, panjur ve garaj kapısı gibi ürünleri de kontrol edebiliyorsunuz. Yine senaryo yönetimine bakacak olursak giriş çıkış, gece gündüz, telefon ile kontrol, cihaz üzerinden kontrol, sesle kontrol ve zamanlı kontrol şeklinde sıralayabiliyoruz. Birden fazla kontrol imkanı da haliyle yaşamlarımızı bir hayli kolaylaştıracak. Burada perde, panjur, garaj kapısı kontrolü fonksiyonunu yönetebileceğiniz mobil uygulama arayüzünden birkaç görsel kesit ekledim. Tek dokunuşla istediğiniz lokasyondan bu saymış olduğumuz noktaların kontrolünü sağlayabiliyorsunuz değerli izleyiciler. Tabii ki tüketim güç değerinde görmekteyiz. Işık örneğin oturma odası 10 watt bir güçte ışık çektiğini, ışık gücünü görmekteyiz. Devam edelim. Kayar kapı, kepenk, çift kanatlı kapı gibi çeşitleri rahatlıkla telefon ile, ses ile, senaryo kontrolü ile ve kablosuz anahtar ile kontrolünü sağlamak mümkündür diyoruz. Bağlantı devresi de ekranda görüldüğü gibidir. Burada da yine sesli komut asistanları logoları karşımıza çıkıyor. Google Home, Apple Home ve Amazon Alexa sesli komut asistan yardımcısı ile burada da bu kayar kapı ürünümüzü, kepenk ürünlerini, çift kanatlı kapı ürünlerini kontrol edebilirsiniz. Burada Netatmo'nun IoT web tabanlı ürünlerine geçiyoruz. Sıcaklık kontrolü sağlayan akıllı termostat ve vanalarını görmekteyiz. Yaşadığınız ortamın sıcaklık konfigürasyonlarını tek dokunuşla birden fazla aplikasyon yardımıyla kontrolünü sağlayabilirsiniz.
Home Plus Control uygulaması karşımıza çıkıyor. Yine sesli komut asistanlarından Google Home, Apple HomeKit ve Amazon Alexa sesli komut yardımcı asistanlarıyla da bu ürünlerimizi rahatlıkla kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Merkez ısıtma olan lokasyonlarda akıllı vanalarla radyatörlerin %90'ında uyumludur. Aynı zamanda her odanın ısıtması sağlanan her odanın santigrat derecesi ayrı ayrı ayarlanabiliyor. Bu bize ne sağlıyor? En basit haliyle enerji tasarrufu sağlıyor. Daha az fatura ödememize fayda sağlıyor diyebiliriz değerli izleyiciler. Burada ise sıcaklık kontrolü için akıllı paneller ile de bu kontrol yelpazesini genişleterek üstün kolaylıklar sağlamak mümkündür. Yine kontrol fonksiyonlarını görmekteyiz. Alttaki logolardan da anlaşılacağı üzere Home Plus Control ve diğer sesli komut asistanlarıyla da bu ürünleri kontrol etmek mümkündür. Netatmo Grup firmamızın bir diğer ürünü olan akıllı klima modülünü görmekteyiz. Örneğin yazın işten çıkıp evinize ulaşmadan uzaktan tek tuşla Home Plus Control'den klimanızı aktif hale getirebiliyorsunuz. İstediğiniz soğukluk derecesinde, fan hızında bu yaşam alanınızı serinletebiliyorsunuz. Haliyle konfor odaklı bir yaşam sürmüş oluyorsunuz bu sayede. Burada sıcaklık kontrolü, aplikasyon arayüzü görünümü bu şekildedir. Kullanımı gayet basit ve yalın bir dile sahip olduğunu buradan da yine görmekteyiz. Haliyle hem klimanızı kontrol edebiliyorsunuz, akıllı termostatınızı kontrol edebiliyorsunuz gibi tüm değerleri bize, kolaylıkları bize sunmakta değerli izleyiciler. Burada haftalık sıcaklık programı yapabileceğiniz, planlayabileceğiniz bir arayüz seçeneği de bulunmakta. Burada ise Biticino'nun yine akıllı çözümleriyle oturduğunuz yerden konfor kalitenizi düşürmeden 8 farklı senaryoyu, nedir bunlar? Giriş, çıkış, gündüz, gece ve özelleştirilebilir 4 farklı senaryo siz ekleyebiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz ve yönetebiliyorsunuz. İster akıllı cihazınızı, ister fiziksel kablosuz kumanda ile bu imkana erişebilirsiniz. Burada da yine birden fazla kontrol imkanı bize sunuyor. Aynı zamanda kablosuz dörtlü senaryo kumandası ile de bu yönetme imkanını genişletebiliyorsunuz. Burada da senaryo yönetimine ait aplikasyonu yine arayüzüne ekledim. Neler var, neleri yönetebiliyorsunuz örnek şekilde görüntüleyebiliyoruz. Ağ geçidi modülleri ise Alman, Fransız standardına göre farklı varyasyonlarda mevcut olup kullanım kolaylığını üst seviyede sunmaktadır. Home Plus kontrol uygulaması üzerinden az önce de saymış olduğumuz fonksiyonları yönetmek mümkündür değerli izleyiciler.
Burada akıllı bildirimler, yani bağlı cihazların çalışma durumu ve tüketim durumuna göre akıllı bildirimler alabilir ve bu bildirimleri özelleştirip yönetebilirsiniz. Aynı zamanda gerekli, gereksiz bildirimleri anlık olarak almak istemiyorsanız bunu yönetebiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. Yani sadece istediğiniz bildirimler telefonunuza düşüyor. İşinize yaramayan bildirimleri almaya da bilirsiniz. Bunu da özelleştirebiliyorsunuz. Burada yaşam alanınızdaki farklı cihazların anlık ve geçmişe dönük şekilde tüketim değerlerini ayrı ayrı görüntüleyebilirsiniz. Örneğin tüketim bedellerini ve tüketim güç değerlerini görebiliyorsunuz. Anlık tüketim değerlerini aplikasyonu analiz edebiliyorsunuz aynı zamanda. Örneğin ekranda ortada görmüş olduğunuz üzere havuz pompası, makina, evin kalanı gibi lokasyonlar, işte fırın ürünü, su ısıtıcısı ürünü, ısıtıcılar gibi toplam güç değerini cihaz başına görebiliyorsunuz. Buradaki aksiyonlar sekmesi fonksiyonu yardımıyla yaşam alanlarınızın bölgelerini ve bağlı cihazları ayrı ayrı senaryoya dahil edebilir, oluşturabilir ve uzaktan yönetebilirsiniz. Bu şekilde de size program aslında zengin bir içerik sağlıyor. Hem kullanım kolaylığı had safhada hem de yönetebileceğiniz ürün ailesi oldukça geniş. Günlük ve saatlik aksiyonları planlayabileceğiniz arayüz ekrandaki gibi kolay bir şekilde aktive edebiliyorsunuz. Evimi yönet başlığında ise evinizin her odasını ayrı ayrı yönetebileceğiniz, yani senaryolar oluşturabileceğiniz kontrol imkanı mevcuttur. Akıllı her ürüne, ekosistemdeki akıllı her ürünü bu şekilde buradan farklı farklı şekilde yönetebiliyorsunuz değerli izleyiciler. Bazı anahtar yapıları için örnek bağlantı şemalarını görmekteyiz. Örneğin bağlı dimmer, bağlı perde modülü, klasik tesisat vavyen anahtar, klasik tesisat permütatör ve bağlı vavyen anahtar bağlantılarını görmekteyiz. Yani gelenekselden akıllıya dönüştürülebiliyor demiştik ilk başta da. Bu şekilde de bağlantı şemalarını görmekteyiz. Akıllı güvenlik sistemine gelecek olursak Netatmo ürün ailemizin güvenlik ürün portföyü burada yer aldığı gibidir. Nedir bunlar değerli izleyiciler? Home Plus Security aplikasyonu yardımıyla tek tuşla kontrol etmek ve yönetmek mümkündür. Akıllı bildirimlerle de ürünleri anlık olarak kontrol edebiliyorsunuz. Akıllı iç mekan kamera, akıllı siren, kapı pencere sensörleri, akıllı kapı zili, akıllı duman alarmı, akıllı karbon monoksit alarmı, akıllı dış mekan kamera ve bunun sirenli versiyonu da bu ekosistemde dahil ederek evinizin dış mekanını, iç mekanını, kapı pencere bölgelerini koruyabiliyorsunuz ve yönetebiliyorsunuz bu ürünlere. Saymış olduğum az önceki özellikler burada da görsel halde daha anlaşılır bir şekilde Home Plus Security ekosistemi adı altında görüntüleyebilirsiniz. Tabii ki 3 bölgeli olarak uzaktan anlık bir şekilde kontrolünü sağlayıp güvenlik seviyenizi arttırabiliyorsunuz. Burada akıllı kamera ekosistemine bir bakalım. Bu diyagrama bir bakalım. Nedir bu?
İç mekan kamera davetsiz misafirleri korkutmak için yabancı bir yüz algıladığında dış mekan kamerasının sirenini tetikleyebilir. Ayrıca aksesuarları evinizi daha da güvenli hale getirebiliyorsunuz. Kapı ve pencere sensörleri ile de kapı ve pencerelerin açık veya kapalı olup olmadığını anında kontrol etmenizi sağlıyor. Artık evde tanıdığınız kimse yokken ön kapı açılırsa dış mekan kameranızın sireninin otomatik olarak etkinleştirilmesini sağlıyor. Örneğin iç mekan sireni çalıyor, iç mekan kamera sireni çalıyor veya iç mekan sireni çalıyor. Yanlış telaffuz ettim. İç mekan sireni çaldığında dış mekan kameranızın da sireni çalarak komşularınızı uyarır ve hızlıca harekete geçmelerini sağlıyor. Bu şekilde de bu ekosistem evinizin güvenlik katmanını bir hayli arttırmış oluyor değerli izleyiciler. Devam edelim. Akıllı kapı giriş sistemleri demiştik. Buradaki görüntülü görüşme Diafon Intercom sisteminde Home Plus Security uygulamasına dahil ederek yönetebiliyorsunuz. Anlık olarak telefonunuzdan da görüntüleyebiliyorsunuz değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Akıllı ev sistemleri, otomasyon sistemleri, bağlı ürünlerimizi, With Netatmo ve Netatmo ürün ailelerini gerçekleştirdiğimiz eğitimimizi tamamladık. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Legrand, Inform, Esnaf ve Biticino sosyal medya hesapları. Burada günlük güncel ürün paylaşımları yapılmakta. Online eğitim takvimimiz aylık olarak paylaşılmakta. Ve tabii ki de YouTube kanalımız Legrand Türkiye TV'ye abone olarak da bu tarz ve buna benzer ve bundan sonra da gelebilecek yeni eğitim içeriklerini de izleyebilirsiniz. Haberdar olmak için de bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Teşekkür eder, iyi günler dileriz.